Oh, beyin parçalarımın hepsi yandı. Sen ne durumdasın Clawdeen?
Bitirmek için sadece birkaç saatimiz kaldı. Clawdeen yardım edeceğine söz vermemiş olsaydı tam bir sergi hazırlayacağıma söz vermezdim. Nerede o?
<laughs> Vay canına. Benim gibi olmanın nasıl bir şey olduğunu anlayan canavarlarla birlikte olmak harika bir his.
Bunu duyduğuma sevindim. Çünkü seni sürüye resmi olarak davet etmeyi düşünüyoruz.
Gerçekten mi? Evet, sürünün bir parçasıyım.
Hop! O kadar acele etme bakalım. Kabul edilmek için özel bir törenden geçmen gerekiyor. Yeni ay yükselirken kurt adam heykelinin orada buluşuruz. Yalnız.
O bu gece mi? Draculaura'nın sunumu. Onu unuttum. E, gitmem gerek.
Umarım bu konuda ciddi değilsindir. Bir sürünün parçası olmak demek, her zaman kurt adamlara öncelik vereceksin demektir.
Diğerleri kurt adam olmanın nasıl bir şey olduğunu asla anlayamaz. İnan bana. Yalnız bir kurt olmayı hiç istemezsin. Şimdi bu gece bizimle buluşacak mısın?
Evet, orada olacağım.
Bizden biri, bizden biri.
Bizden biri, bizden biri.
Defol git buradan ayı. Ayılar sarımsaktan korkmuyor he? Konu güvenlik olunca yüzde yüz organik olmaması gerektiğini biliyordum.
O ayıyı durdurmamız gerek.
Onu bana bırakın. Üç yıl üst üste korkunçluk ödülü kazandım. Benden korkuyorsun ve çekip gideceksin. Çığlık atarsan bonus puan kazanırsın. Sarımsak nefesi. Bu vampirin en korkunç kabusu.
Bir fikriniz var mı mini Deuce dostlarım?
Güçlü Deuce onu taşa çevirsin.
Pride haklı. Bu iş bende.
Ya da kaçabiliriz.
Slot haklı. Biz kaçalım. Aa! Ayı beni kaptı. Aa! Aa!
Olamaz. Deuce.
Oh! Uh-oh. Özür dilerim müdire.
Beynimin hiçbir zerresi insan dünyasındaki kötü şeyleri nasıl durduracağını bilmiyor.
Oh!
Sezgilerine güven.
Sakin olun. Herkes sakin olsun. Birileri kuralları çiğnemiş ve sihirle uğraşıyor. Her kimse bulunacak ve okuldan atılacak.
Kedi gözlerim senin üzerinde. Ama bu kez sırrını ulumadan önce kanıtı patilerimde olacak.
En iyi dedektifleri çağırıyorum. Canavar Aileleri Birliği.
C A B mi?
Ailelerimiz olmasın.
Ah, annemle anne Dusa mı geliyor?
Anne Dusa'nın canavarlar okulu onun zamanında nasıldı diye anlatmasını iple çekiyorum.
Annen Gorgon tılsımından bahsetmiş miydi? Baş müdüre onu daha bulamadı ve Claude'la Clawdeen'in annesini kanlı ay tutulmasından önce geri getirmek için onu bulmak zorundayız.
Bir tılsımdan söz ettiğini hiç duymadım ve her öyküsünü çok iyi bilirim ama ona sorabiliriz. Oh, o gelmeden odamı temizlesem çok iyi olur.
Oo, süpürge sırasında bir inç.
C A B mi? Yani babam da geliyor. Oh, bu gece resmen kötüden felakete evrildi. Geçen hafta babama planladığım gibi sihir olayını anlatmalıydım. Ama karnemi gördü ve çok gururlandı. Saygın ve önde gelen bir canavar olma yolunda onun izinden gittiğimi söyleyip durdu bana.
Kısaltmasını söz yapmış olmalarına hala inanamıyorum.
Ah, ah. Vampirler böyledir. Bir kez karar verildi mi ne kadar aptalca, demode ve kulağa saçma gelirse gelsin değiştirmezler. O yüzden ona sihirle uğraştığımı söylemek çok zor.
Ama geldiğinde söylemek zorundasın değil mi?
Cadı avının ortasında mı? Asla! Bir S Ö C olarak kurallara uymak zorunda. Beni okuldan atar.
Öyleyse o toplantıda neler döndüğünü öğrenmeliyiz. Drak, yarasa.